Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz? Hocam bomba gibi gidiyoruz. Neredeyiz? ÖSYM Çok Sever serisindeyiz. ÖSYM Çok Sever serisinin ikinci videosundayız. İlk videoda eylemsiyi konuştuk. Artı bir neti cebimize koyduk hocam. İkinci videodayız. Tabii ki şimdi hemen tahmin edeceksiniz. Daha konuşur konuşmaz göreceksiniz. Ama öncesinden söyleyelim. Tamlamaları işleyeceğiz. Tamlamalardan her sene mutlaka soru var. Kaçtığı hiçbir yıl yok. İçiniz çok rahat olsun. Ya şıklarda gelmiş ya direkt olarak cevap olmuş. O zaman çok önemli bir konudayız hocam. Tam üzerine ayak bastık. Haydi yavaş yavaş o ayağı kaldıralım. Nereye geçelim? Hemen formatımıza geçelim hocam. ÖSYM Çok Sever serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Dediğim gibi arkadaşlar tamlamaları konuşacağız. Bir an bir kalemi bulamadım. Bu arada bu sefer kahveyle geldim. Yalnız yani bardaktan ziyade varilimsi bir görüntüsü var ama olsun. Ama olsun. Bizim için içerik önemli. İçinde ne olduğu önemli. Peki ÖSYM Çok Sever serisi dedik. İkinci videoda tamlamaları konuşacağız. Tamlamalar mutlaka gelecek. Ya şıkta gelecek ya tek başına soru olarak. Ama gelecek. Cebinizde kalsın lütfen. Peki tamlama deyince aklınıza ne gelecek? Tabii ki iki şey. Ya isim tamlaması olacak ya sıfat tamlaması olacak. Hani bazen altını çiziyordu hangi tamlama türü bakımından farklıdır diyor ya, hepsi sıfat birisi isim falan oluyor. O tarz bir soruya hazır olalım lütfen. Ya da direkt olarak yine türü bakımından farklı der ama hepsi isim tamlamasıdır. Biri belirtilidir, diğerleri hepsi belirtisizdir. Gibi gibi gibi. Bakın takısız isim tamlaması diye bir tamlama yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu artık sıfat tamlamasına katıyoruz. Tüm sıfatlar diye yazdım ama ünvan sıfatları bazen ismin önünde olmuyor. Onları tabii ki sıfat tamlaması kabul etmiyoruz. Tamam, bunu unutmayınız. İsmin önüne saygı duyuyorum ama ünvan sıfatları ismin önünde kullanılmayabiliyor bazen. Onları sıfat tamlaması tabii ki almayız. Onun dışında bütün sıfatlar sıfat tamlamasıdır. Sayı sıfatı sıfat tamlamasıdır. Ne bileyim üleştirme sayı sıfatı sıfat tamlamasıdır. Niteleme sıfatı sıfat tamlamasıdır. Soru sıfatı, belgisiz sıfat neyse artık gördüğün tüm tamlamalar sıfat tamlamasıdır. O anlamdaki cebinizde kalsın. Tamam. İsim tamlamasındaysa bir belirtili isim tamlaması var ki burada hemen şöyle kendi yerimi bir alayım. Hah. Şöyle hocam harika. Rengimizi değiştirmeyelim. Kırmızı gayet iyi gibi. Belirtili isim tamlamasında arkadaşlar tamlayan olacak artı tamlanan eki olacak. Bakın tamlayan ve tamlanan eki varsa biz buna belirtili isim tamlaması diyoruz. Tamlayan ekinin arkadaşlar ın, in, un, ün ya da zaman zaman nın, nin, nun, nün olduğunu biliyoruz. Tamlanan ekinin ı, i, u, ü hemen yazalım hocam. Ya da kaynaştırma ünsüzüyle s, si, su, si olduğunu biliyoruz. Bakın s, si, su, sü tek başına tamlanandan ziyade oradaki s kaynaştırma ünsüzüdür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tamlanan ekimiz I, I, U, Ü'dür. Bitti. Ama bazen kaynaştırma gelebilir. Buna da hazırız. Tamam. Belirtisiz isim tamlamasında arkadaşlar lütfen dikkat. Sadece tamlanan T noktanan, şurada da T var. T noktanan süper. Tamlanan eki varsa yani ikinci sözcük ek almışsa belirtisiz isim tamlaması diyeceğiz. O da oraya kadar her şey yolunda. Zincirleme isim tamlamasındaysa iç içe bakın dikkat. İç içe isim Tamlamaları arıyoruz. Tamam, birden fazla olur. 2 olur, 3 olur, 5 olur. Bir şeyin, bir şeyinin, bir şeyinin, bir şeyi gibi ard arda gelebilir, fark etmez. Tamam. 2 tane isim tamlaması en az olması yeterli zincirleme için. Sıfatları da zaten konuştuk. Gördüğünüz sıfatları yapıştırıyorsunuz sıfat tamlaması diye. Şimdi özellikle belirtili isim tamlaması sınavda mutlaka gelir arkadaşlar. Kesinlikle farklı türleriyle gelecek. Belirtili isim tamlamasında tamlayan tamlanan yer değiştirebiliyor. Tamlayan tamlanan zamir olabiliyor. Tamlayan düşebiliyor, tamlanan düşebiliyor. Biri niteleniyor, biri ortak kullanılıyor. Aman Allah'ım, gidiyor, geliyor, bir şey yapıyor. Ne yaptığı belli değil. Belirtili isim tamlaması allak bullaktır. Şimdi onu konuşacağız. Belirtisiz de bir şey yok canım. Bildiğin ev sahibi. Bitti bu kadar. Zincirleme isim tamlaması. Ev sahibinin bilmem nesi, bu kadar. Bunlar da sıkıntı yok. Örnekleyeceğiz. Onlarca soru bizi bekliyor. Hiç sıkıntı yok ama genel anlamda gelin şu belirtili isim tamlamasını bir konuşalım. Her ne kadar genel anlamda desem de bütün ayrıntılarıyla konuşacağız. O zaman haydi başlayalım. Evet, tamlanan ile tamlayan yer değiştirebilir. Güzel hocam, nasıl olur? Hemen kalemimizin rengi bir değişsin. İşin rengi değişsin mi hocam? Hayır. Morumsu bir renge bürüyeceğiz şimdi burayı. Tamlayan ile tamlayan ne olsun mesela? Diyelim ki onun defteri. Ama cümle şöyle olsa. Defterim kayboldu onun desem. Bunu da cümle kuracağımız için, Allah rızası için şöyle büyük harfle güzelce başlatsam değil mi? Defteri kayboldu onun desem. Bu arada tabletle de güzel yazanlar var. Ama ben nedense tabletle de düz yazıda da her türlü batırarak yazıyorum. Evet, defteri kayboldu onun. Aslında onun defteri tamlaması hala varlığını devam ettiriyor değil mi? Yani burada bir belirtili isim tamlaması hala var. Sadece o klişe görüntüden, yani lanet olası kapının kolu örneğinden artık çıkmışız, bu kadar. Sadece o klişe örnek yok, o kadar. Yoksa ha kapının kolu ha onun defteri aynı şey. Yeri değişmiş. Yeri değişebiliyor. Ben yine burada belirtili isim tamlaması var kabul ediyorum. Tamam, burada sıkıntımız yok. Biraz kalemi inceltsem şöyle bir bakalım güzel yazabilecek miyim, deneyeceğim. Bu tamam, yer değiştirmeyi anladık arkadaşlar. Tamlayan da tamlanan da nitelenebilir. Mesela ne olsun? Süper, bu daha güzel oldu sanki değil mi? Yazı hafif kalınlaştı gibi, incelteyim dedim ama. Güzel masanın, güzel masa olmasın ya. Güzel masa ne Allah'ın. Güzel bahçe olsun değil mi? Harika, bu çok daha doğru gibi. Güzel bahçenin açmış gülleri desem. Güzel bahçenin açmış gülleri. Biraz daha güzel yazdım. Okunaklı olsun yeter. Güzel bahçenin açmış gülleri. Bakın arkadaşlar. Bahçenin gülleri. Yani tamlayanımız var. Tamlayan ikimiz de var. Tamlananımız var. Tamamdır. Bu bir belirtili isim tamlamasıdır. Eyvallah hocam. Ne oldu şimdi? Nasıl bahçe? Güzel bahçe. Tamlayan nitelendi mi? Evet hocam, çok güzel nitelendi. Peki nasıl gül? Açmış gül. Tamlanan da nitelendi mi? Evet hocam, o da çok güzel nitelendi. O zaman tamlayan da tamlanan da nitelenebilir diyoruz ve işi bitiriyoruz. Net. İkinci vurgumuz da tamamdır arkadaşlar. Var mı soru işareti? Yok. Ben kahveyi yudumlarım hocam.
Sütlü köpüklü bu arada, evet. Tamlayan düşebilir. <laughs> Böyle şey gibi hani böyle sponsor alırlar da böyle çaktırmadan şey yaparlar ya, onun gibi oldu. Oysa alakası yok. Olsa burada bir yerde koyardık herhalde böyle adını sanını şey paketi neyse. Evet, gelse bana teklif çaycılardan gelir yani, çay markalarından gelir. Neyse, onu da kabul etmeyiz tabii, biliyorsunuz. Kabul etme, onlarla işimiz yok. Evet. Dersimize devam edelim. Tamlayan düşebilir. Tamlayan düşebilir ne demek hocam? Hani demiştik ya defteri kayboldu onun. Kısaca şöyle gelse bu örnek karşımıza. Defteri kayboldu desek. Örnek aynen böyle olsa arkadaşlar. Defteri kayboldu. Kimin defteri hocam? Onun. Ha, onun ifadesini ne yapmamış? Kullanmamış. Sadece defteri kayboldu diyor. Tamamdır işte. Tamlayan düşmüş. Fakat bir şeye dikkat çekmek isterim. Bak uyuyorsun. Vallahi uyuyorsun ya. Kaç dakika? 6 dakika olmuş. Aman ya Rabbim. 6. dakikada uyuyanı 15. dakikada tahmin edemiyorum bile. Uyan! Haydi bir kendine gel hocam. Bir kendine gel Allah aşkına. Neyin peşindeyiz ya? Defteri kayboldu diyor. Şimdi bu cümlede tamlama var mı? Tamlama yok. Ama deseydi ki mesela bu 3 numaralı cümle olsaydı. C şıkkında deseydi ki 3 numaralı cümlede tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır. Evet. Bakın bana derse ki tamlayan düşmüş isim tamlaması var mı? Evet. Ama tek başına bu cümlede isim tamlaması yok arkadaşlar. Bana mutlaka söylemeli. Tamlayanı şöyle olmuş bilmem ne demeli. Aksi halde defteri kayboldu da defteri ifadesini tek başına tamlama kabul edemezsiniz. Bakın arkadaşlar lütfen dikkat. Tamlama aslında tamamlamadır. Yani 1, 2 mutlaka en az 2 sözcükten oluşur. Tek başına bir tamlama olamaz. En az 2 sözcük. Tamamlayacaklar birbirlerini bir şekilde. Doğal olarak mutlaka ama mutlaka 2 sözcük istiyoruz. Defteri kayboldu da tamlama yok. Ama illa ayrıntıya girer isterse tamlayan düşmüş isim tamlaması var mı? Var tabii ki. Devam. Tamlayan da tamlanan da ortak kullanılabilir. Mesela diyor ki evin halıları. Şu virgülü ben oradan bir sileyim. Halılarından sonra koysam daha iyi olur. Evin halıları, balkonu vesaire vesaire diye cümlenin devam ettiğini düşünelim. Bakın evin olsun bir de bu arada bu. Evin halıları, balkonu, yani tamlayan bir tane evin sözcüğü. Tamlayan bu. Tamlanan 1, 2, belki daha çok. Hangisi tek, o ortak kullanılır. Unutmayınız. Hangisi tekse o ortak kullanılandır. Mesela burada evin tek, tamlayan tek. Halıları, balkonu, şunu, bunu. Yani benim tamlayanım her ikisi için geçerli olduğundan ortak kullanılmış. Tamam, bunu lütfen unutmayın. Mesela desem ki annemin, ops, babamın sözü desem. Annemin, babamın sözü. Bakın burada tamlayan 1, tamlayan 2.
Tamlanan tek bu sefer de. O zaman tamlanan ortak kullanılmış. Tamlanan burada budur. Hem bunun için hem de bunun için ortak olarak kullanılmıştır. Tamlanan ortaktır. Bakın bu ifadelere hazır olun. 2023'te lütfen aman dikkat, bu soru fiyasko olmasın bizim için. Sakın tamlamaları boşa işlemiyoruz. Bakın çok önemli bir konudayız. Aman ya Rabbim, lütfen acelemiz yok. Hiç acelemiz yok. Anlayana kadar gidelim. Anlamadım hocam, bir daha anlatalım. Yarın bir daha çekeriz. Sıkıntı değil. Yeter ki anlayarak gidelim. Tamlamalar altın değerindedir. Şu maddeleri tek tek arkadaşlar, bu yazdığım maddeleri tek tek halletmiş olmalısınız. Ya da şu dakika itibariyle evet hocam anladım ya demelisiniz. Sizden ricam bu maddeleri bir A4'e şöyle tek tek listeleyip onlarca örnek yazmanız. Yazın altına 3-5 örnek. İyice anladığınızı gösterir bu, tamam. Acele etmeyin. Bakın hangisi tek? Diğerleri çoksa o tek olan ortak kullanılmıştır, tamam. Yukarıda tamlayan ortak kullanılmıştı. Burada da aşağıda da tamlanan ortak kullanılmış. Evet. Geldik arkadaşlar bir diğer sayfaya. Çılgın sayfalardan birine. Tamlayan da tamlanan da zamir olabilir. Ne demek hocam bu? Mesela onların çoğu. Çok sık kullanıyorum bunu ben, biliyorsunuz. Bu örnek çok önemli. Onların çoğu. Bakın. Tamlayan, tamlanan. Ha, ikisi de zamir. Onların zamir arkadaşlar. Bu kişi olur, işaret olur duruma göre ama hadi kişi olsun, insanlardan bahsediyor olsun. Çoğu da belgisiz. Yani hocam ikisi de zamir. Tamlayan da tamlanan da zamir olabilir. Değil mi? Dersin çoğu derim, bu sefer tamlanan zamir olur. Onların yaptıkları derim, tamlayan zamir olur. Değil mi? Tamlayan da tamlanan da her ikisi zamir olarak kullanılabilir arkadaşlar. Zaman zaman bunu şöyle görebilirsiniz. Mesela bizim ev desem, tamlayan bakın tek başına zamir olabilir. Bu da yine belirtili isim tamlamasına girer, haberiniz olsun. Diğer örneğe bakın lütfen siz. Ben de ufak ufak yudumlayayım. Evet, harika. Burası tamamdır arkadaşlar. Zamir olma muhabbetini anladık. Denden eki tamlayan eki görevinde kullanılabilir. Hani vardır ya, aşağıdakilerden hangisi? Sorularda yer alıyor bu ya zaten. Bunu sorar mı adam? Sormasın. Aşağıdakilerden hangisi? Tam 40 defa Türkçe'de bu ifadeyi göreceğiniz için hemen hemen bunu sormasın. Aşağıdakilerin hangisi demek istiyor değil mi aslında? Yani bu cümlede, bu ifadede daha doğrusu, bu söz öbeğinde, bu tamlamada aşağıdakilerin hangisi demek istediğinden oradaki danden, ın, in tamlayan eki yerine kullanılmış. Bence çok iyi kullanılmış. Bak cebine koy mutlaka bunu, çok çok iyi. Tamam. Ya da çocuklardan biri, işte poşetlerden üçü falan filan, bu tarz örnekler. Tamam. Poşetlerden üçü ne be? Evet. Tamlanan düşebilir. Mesela diyor ki defterden yürümüşken bu defter onunmuş. Bu defter onunmuş derken onun defteriymiş demek istiyor aslında, değil mi? Onun defteriymiş. Ha, burada tamlayan bu, tamlanan da bu. Ama tamlanan kullanılmış mı? Hayır. Demek ki tamlananı düşmüş. Ben yine de bu defter onunmuş ifadesinde tamlama var demiyorum. Yani bu defterle sıfat tamlaması var da isim tamlaması vardır demiyorum. Bana mutlaka tamlananı düşmüş ya da tamlayanı düşmüş şeklinde söylemeli. Tamam, içiniz o anda rahat olsun. Peki var mı hocam soru işareti? Yok arkadaşlar, gayet net. Lütfen bunları, bu kırmızıyla yazdıklarımı satır satır yazın bir A4'e ve yanlarına en az 3-5 örnek yazın arkadaşlar. Ve bu verdiğim örneklerden farklı olsun, tamam. Hadi devam. Peki ne yapıyoruz? Artık sorulara geçelim mi? Hadi. Hadi şu soruların hakkını verelim. Ne diyor? Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde tamlayanı zamir olan isim tamlaması vardır?
Tamlayan zamir olacak. Devam. Maç seyrederken birden ekranın önüne geçmesi. Ekranın önü. Tamlayan zamir falan değil. Benim tüm bu anlatılanları yapmam gerekiyor. Yok benim demiş, ondan sonra kopmuş devam etmiş. Son dönemlerin en iyi filmi benim filmimdi diyor. İşte oldu benim filmim. Benim filmim. Bakın dikkat. İki tane kelimemiz mevcut. Burada tamlayanımız zamirdir değil mi? Çok bariz bir şekilde bu örnektir. Kıssadan hisse çıkarmak büyük bir marifet gerektirir, burada bir şey yok. Söylenmesi zor gibi görünse de zihnin yoğun olunca olmuyor demiş. Saygı duyarız hocam. Doğru cevap kesinlikle C seçeneği olacak. Benim filmimde benim tamlayandır ve zamirdir, kişi zamiridir. Devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir isim tamlaması vardır? Yani belirtili belirtisiz zincirleme çatısı altında bakacağız. Devam. <coughs> Öksürüğün bir hakkını verelim. <clears throat> Evet. Ses kaydı büyük ilgi görecek diye buraya kadar getirmişti diyor. Ben bir yudumlarken sen bir devam et. Ses kaydı büyük ilgi görecek diye buraya kadar getirmişti. Ses kaydı derken sesin kaydı demiyor. Ses kaydı diyor. Belirtisiz. B nokta siz. Tamam, süper. Aldığı her kupa tam bir kupa avcısı olduğunu gösteriyordu. Kupa avcısı yine belirtisiz. Çok iyi bu arada örnek. Bilgi yarışması için liste okunurken bir anda gruptan ayrıldı diyor. Bilgi yarışması yine belirtisiz isim tamlaması. Dışarı çıkmak için hava durumunu devamlı takip ederdi. Hava durumu tabii ki belirtisiz isim tamlaması. Geleceğin ışığı anlamına gelen bir edebiyat dönemi adıyla karşımıza çıktılar. Tabii ki Fecrati, selam olsun Ahmet Haşim'e. Devam! Geleceğin ışığı derken burada belirtili isim tamlaması var. Çünkü tamlayan ekimiz var, tamlanan ekimiz var. Lütfen bu tarz bir soruya da hazır olun. Tamlama sorusu illaki gelir. Cebinizde kalsın. Devam, devam, devam. Neredeyiz hocam? Bir diğer sorudayız. Geçebildik mi? Geçtik. Altı çizili tamlamalardan hangisi isim tamlaması değildir? Bakın arkadaşlar, isim tamlaması ile sıfat tamlamasını nasıl ayırt ediyoruz? Eğer iki sözcük arasına, burada kullanılmış ama kullanılmayanlar var, birazdan göreceğiz. In, in, un, ün ya da nın, nin, nun, ün. Yani tamlayan eki geliyorsa iki sözcük arasına tamlayan eki geliyorsa o isim tamlamasıdır. Gelmiyorsa sıfat tamlamasıdır. Mesela birikimlerinin tamamı. Burada zaten var. Bu net bir şekilde isim tamlaması. Çalışma odasında. Çalışmanın odası. Yani şimdi şöyle. Çalışmanın, evet, yapılacak çalışmanın odası neden olmasın? Kopuk bir ifade gibi görünse de çalışmanın odası diyebiliriz. Neden olmasın? O eylemin yapılacağı oda. Kimsenin aklı. Eyvallah. Orijinalin fikirleri. Orijinalin fikirleri ne demek? Doğal olarak bakın araya ın in gelmedi. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Cepte. Herkesin önerisi. Tabii ki ın in yine geldi. Hepsi isim tamlaması iken 4 numara sıfat tamlaması. Hocam başka bir yolu yok mu? Var tabii.
İsim tamlamaları neyin, kimin sorularının cevabıdır. Yani mutlaka isim tamlamasını bulurken neyin ya da kimin sorularını sorarsınız. İşte kimin önerisi herkesin, neyin aklından, kimin aklından, kimsenin aklından, neyin odası çalışıp gibi gibi gibi. Tamam, mutlaka neyin ya da kimin diye sorarsınız ama sıfat tamlamalarında nasıl, kaç, hangi gibi sorular olur. Tamam, ikisi de olur ama bence en iyisi araya ın in getirmek. Evet. 2 numara her ne kadar kopuk gibi kopuk gibi görünse de nettir o da, çalışmanın odası, neden olmasın. Ama orijinalin fikirleri olmaz. 4 numara bir nasıl sorusunun cevabıdır. Nasıl fikirler orijinal değil mi? Doğal olarak çok net sıfat tamlamasıdır. O zaman geçtim hocam. Var mı başka sorumuz? Olmaz mı ya? Olmaz mı? Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangisinde zincirleme ad tamlaması vardır diyor. Bakın ad tamlaması yerine arkadaşlar at takımı gibi bir ifade de yine doğrudur. Cebinizde lütfen kalsın. Bunu vurgulamış olalım. Kapı komşusu bir anda karşısına dikilince bir hata yaptığını düşünmeye başladı. Ses de yapmamışlardı ama belki komşusunun aklında başka bir şey vardı. Komşusunun aklı bir tane, devam. Sorunlarını konuşarak halledebilecek birine de benzemiyordu. Bir anda elinde küçücük bir tabakla bir miktar tuzu olup olmadığını sordu. O anki mutluluğun tarif edilemez yansımasının bir sonucuydu bu. Tek nefeste E şıkkını okursan, 5 numarayı okursan cevap yap artık, bir zahmet de cevap yaparsın yani. Bakın dikkat. Mutluluğunun yansıması, yansımasının sonucu, sonucunun bilmem nesi, bilmem nesinin bilmem nesi, öyle gidiyor. Belli ki birine bağlı, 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 bağlı. Bir şeyin bir şeyin bir şeyi diyorsak zincirleme isim tamlamasıdır hocam. Uyuma lütfen aman. Doğru cevap kesinlikle E seçeneği olacak. Var mı başka soru? Var hocam, biter mi? Ne diyor? Ben çayımı da bir şey, kahvemi de yudumludur. Bu arada kahve görebiliyor muyuz? Ulan dökersem Allah tabletin üstüne rezillik. Evet tamam. Bu parçadaki altı tamlamalardan hangisi farklı türde bir tamlamadır diyor. Yani tamlamalardan diyor, isim tamlamalarından demiyor. Yani isim tamlaması da olabilir, sıfat tamlaması da olabilir. Böyle bakacağız bu olaya. Genel olarak tamlamalar diyor. Fotoğraf kareleri, fotoğrafın kareleri isim tamlaması. Fırça darbeleri, fırçanın darbeleri isim tamlaması. Manzaranın etkisi, nın nin zaten almış isim tamlaması. Yeşilin kardeşliği zaten ın in almış isim tamlaması. Masmavinin bir deniz. Olmuyor. Araya ın in gelmiyor. Masmavi bir deniz bir sıfat tamlamasıdır. Doğru cevap kesinlikle E seçeneğidir. 5 numaradır. Tamam. Çok güzel oldu bence. Başka soru var mı? <laughs> Var. Bitmiyor ya, bitmiyor. Tam böyle bir açıklama yapacağım artık, toparlayacağım falan. Bir türlü toparlayamıyorum, evet. Peki bunu da yapalım ondan sonra. Yanlıştır soruyor. 5. cümlede isim tamlaması yoktur demiş. Bakalım. Ay kendini gösterince de ortalık aydınlandı. Evet doğru. 4. cümlede tamlayanı işaret sıfatı almış belirtili isim tamlaması vardır. Bakalım bir şeyleri düzeltmek ister gibi önümüzdeki sahilin kumunu. Sahilin kumu belirtili isim tamlaması. Önümüzdeki derken ha burada işaret sıfatı almış. Güzel. 3. cümlede tamlayan düşmüş isim tamlaması vardı. Hepimiz yerimizden doğrulduk.
Bizim yerimiz olur mu? Olur. Güzel, harika. Orayı da kabul ederiz. İkinci cümlede belirtili isim tamlaması vardı. Plajın denizi gördüğü en güzel noktadan. Aba, burada dururum. Burada dururum. Burada şapkayı çıkartırım hocam. Burada maskeyi çıkartırım hocam. Bu öyle bir örnek. Bu öyle bir cümle. Bu öyle bir soru ki. Yemin ediyorum yok, üstüne olamaz ya. Üstüne olamaz ya Rabbim, bu nasıl bir sorudur? Evet. Nedir hocam buradaki artistlik? Plajın denizi gibi algılayabilirsin bunu hızlı okursan. Oysa plajın denizi gördüğü en güzel noktadan bakıyorduk. Plajın denizi diye bir bağlantı yok. Araya virgül koymamışım ki o artistliği yakalayıp da doğru cevap yapma diye, bir düş buna diye, bir kafayı bir vur buraya tosla diye. Plajın denizi gördüğü, yani plajın denizi değil. Burada isim tamlaması yok. 2 numara ne demiş? İsim tamlaması vardır. Hayır. 3 numaraya bir daha bir açıklık getireyim. Hepimiz yerimizden doğrulduk. Yerimiz derken bizim yerimiz. Tamam, oradaki bizim düşmüş. Nasıl mesela aklım deyince benim aklım deyip ha düşmüş diyorduk. Yerimiz bizim yerimiz. Aynı şey, tamam. 3 numarayı iyice garantiye almış olalım. 2 numarada isim tamlaması yok. 1'e bakalım. Birinci cümlede isim ve sıfat tamlaması vardır. Gecenin karanlığı isim tamlaması. Bir anda, hatta zifiri bir hal, her taraf sıfat tamlaması. Var mı hocam soru başka? Yok, şükürler olsun bitirdik. Yeter. Yeterli, daha ne çözün Allah'ını seversen. Dünya kadar soru çözdük. Zaten onlarca tamlama şeyi var. Konu anlatımı da var. Soru çözümleri de var. Kitaplar var. Fazlasıyla yeter. İçin rahat olsun. Ne yaptık hocam? Ne yapıyoruz? Şöyle genel bir toparlama yapalım isterseniz. Tamlamaları konuştuk. İsim ve sıfat tamlamalarıyla ilgili bütün ayrıntıları dile getirdik. Tamlamalarla ilgili artı bir neti cebine koyduk hocam. Eksiğimiz yok. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın. Tamlamalar videom var. Yaklaşık 3-4 yıl önce attığım bir video var. Çok detaylıdır. Bakmanızı isterim. Yine bu yıl attığım var arkadaşlar. Bu 80 günde devri alem demeyelim. 80 günde Türkçe kampı diyelim. Ona bir gönderme olsun diye zaten 80 gün demiştik. Orada da zaten konu anlatımını yaptık. Uygulamalarını yaptık. Soru çözümlerini yaptık. 100 örnek, 50 örnek, 20 örnek, örnek bu arada. Hepsini yaptık. Tamlamalar bitmiştir. Ama bende konu bitmez biliyorsunuz. Sınava kadar 300 kere anlatacağım. Kafan rahat olsun inşallah. Doğal olarak bugün bence ikinci videonun çok hakkını verdik hocam. Çok yerinde bir video oldu. İnşallah çok faydalı olmuştur. İçim çok rahat o anlamda. Ben inanıyorum çok yol aldığınızı. Her video sonrası birçok şeyi hatırladığınıza inanıyorum. Bu gazla devam ediyorum. ÖSYM Çok Sever serisi çok işinize yarayacak. İsminin hakkını verecek bir seridir. O zaman çok uzattın hocam. Haydi. Ne diyeceğimi de bilemedim. EO dedim kaldım orada. EO deyip gidiyormuşum. Evet. O zaman hadi görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda yakanda olacağım hocam. Haydi bu sefer artık çay mı getiririm, çorba mı getiririm?